İnsan vücudunun en büyük düşmanlarının başında şeker geliyor. Hemen hemen her yiyecekte bulunan şeker, kimsenin karşı koyamadığı bir besin grubu. Zararları diş çürükleri, obezite ile başlarken, beraberinde kalp ve şeker hastalığını da getirir. Sanıldığı gibi sadece tatlı olan besin gruplarında bulunmaz. İşte, şekeri yükselten besinler. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Yapılan son araştırmalara göre, tüm dünyada üç yüz seksen iki milyon yetişkinin diyabet hastası olduğu tahmin ediliyor ve iki bin otuz beş yılına kadar bu rakamın, beş yüz doksan iki milyon olması bekleniyor. Bu durum, birçok kişiyi kalp hastalığı ve felç riskine karşı savunmasız hale getiriyor. Düzensiz kan şekeri oranları ise, beslenme kaynaklı önemli sorunlardan biri. Bu noktada karbonhidratlar en büyük öneme sahip. Basit karbonhidratlar ve kompleks karbonhidratlar olmak üzere, iki tür karbonhidrat bulunuyor. Uzmanlar, basit karbonhidratların lif ve protein içermeyen işlenmiş gıdalar olduğunu ve yendiğinde çok çabuk sindirilmeleri nedeniyle, kan şekerinde büyük artışlar meydana getirdiğini belirtiyor. Diyabetli kişilerin, günlük kalorilerinin sadece yarısını karbonhidratlara ayırmalarını ve ayrıca kan şekeri tutarlılığını korumak için, her öğünde aynı miktarda karbonhidrat tüketmeleri öneriyor. Çoğunlukla, kan şekeri seviyelerini düzgün bir seviyede tutmak için, karbonhidratlardan tamamen uzak durmak gerekmiyor. Bunun yerine, karbonhidratlı bir gıdaya sağlıklı yağ ve protein gibi bileşenler eklemek, bir öğünün dengelenmesine yardımcı olacaktır. Kan şekerini kontrol altında tutabilmek için tüm bunların yanı sıra, tam tahıl ve lif içeriği yüksek olan karbonhidrat ürünlerini seçmek önemlidir. Fakat günlük yaşamda sıklıkla tüketilen bazı besinler, kan şekerinizi dengelemenin en büyük düşmanı olabiliyor. Bu nedenle, basit gördüğünüz ama elinizi bile sürmemeniz gereken, kan şekeri dengelerini tamamen sarsan o gıdaları listeledik. İşte, o besinler. Diyabete neden olan yiyecekler. Beyaz ekmek. Beyaz ekmek, hemen herkesin tükettiği ve günlük beslenmenin vazgeçilmezi olarak bilinen bir besin. Fakat bu besin, kan şekerini çok hızlı yükseltebilen, oldukça yüksek bir glisemik indeks oranına sahip. Bu karbonhidrat türü, sindirilir sindirilmez kan şekerini çok hızlı yükseltebilir. Bir dilim beyaz ekmek, yüz üzerinden yetmiş bir puanlık glisemik indeks puanı ile, tek başına vücudun kan dolaşımına önemli miktarda glikoz salınımına neden olur. Kek. Yaban mersini, damla çikolata, tarçın veya havuç. Birbirinden farklı şekillerde leziz kokularına dayanamasak da, kek gibi hamur işleri, kan şekeri sorununa neden olan önemli besinler arasında yerini alıyor. Uzmanlar, bu tür hamur işlerinin birçok basit karbonhidrat içerdiğini ve bu durumunda hızlı sindirim ve bol miktarda şeker emilimine neden olacağını açıklıyor. Karbonhidratların emilimini düzenlemeye yardımcı olmak için, hamur işlerinde fındık yağı kullanması öneriliyor.
Bir diğer tatlı krizini bastırmak için olan alternatif ise, sağlıklı yağ ve protein içeriğine sahip olan doğal fıstık ezmesidir. Beyaz pirinç. Tüm pirinç türleri zararlı olmasa da beyaz pirinç tüketimi, yüksek kan şekeri olan kişiler için büyük zararlar barındırıyor olabilir. Beyaz pirincin öğütülme işlemi, lif gibi tahılların birçok sağlığa yararlı olan besin türevlerini ortadan kaldırır. Araştırmalar, yüksek miktarda beyaz pirinç tüketen kişilerin, glisemik indeksi altmış altı ve daha yüksek puana sahip olduğu için, tip iki diyabet geliştirme riskinin daha yüksek olduğunu gösterdi. Bu sonuçlar nedeniyle eğer pirinç, beslenme sisteminizden çıkaramayacağınız bir besinse, bu besini somon veya yumurta gibi bir protein kaynağı ile birlikte tüketmeniz öneriliyor. Ayrıca alternatif olarak, kahverengi pirinç ve kinoa gibi farklı karmaşık karbonhidratlara sahip besinleri de tüketebilirsiniz. Makarna. Sade makarna, vücudun kan şekeri seviyelerinde hızlı bir akış ortaya çıkarabilen, rafine un bazlı bir besindir. Makarnada sahip olduğu basit karbonhidratlar nedeniyle, protein ve yağlar gibi sindirimi yavaşlatan bir besin değil, aksine hızlı sindirilen bir besindir. Çok az lif içeren veya hiç lif içermeyen rafine nişastaların kan şekeri artışına neden olabileceği belirtiliyor. Karbonhidrat tüketiminin yanı sıra eşit lif seviyelerine sahip olmak için, sebze veya baklagil tüketerek daha sağlıklı bir menü oluşturabilirsiniz. Kahvaltılık gevrek. Fazla basit görünse de, kan şekeriniz için yapabileceğiniz en kötü şeylerden biri, kahvaltılık gevrek paketleridir. Üzerlerinde sağlıklı yazan paketler bile, içeriğine oranla daha düşük protein içerebilirler. Fakat protein, sizi yalnızca doyurmakla kalmaz, aynı zamanda kan şekeri seviyelerinin dengelenmesine de yardımcı olur. Kahvaltıda daha iyi bir karbonhidrat ve protein dengesi için, kahvaltılık gevrek yerine yulaf ezmesi deneyebilirsiniz. Yulaf, süt ve meyveden oluşan bir kombinasyon, lif, protein ve kan şekeri açısından daha yavaş ve daha güvenli sindirilecek olan, makul miktarda karbonhidrat tüketmenizi sağlar. Ayrıca meyvelerin eklenmesi, bu beslenme sistemini çok daha lezzetli hale getirerek, vazgeçemeyeceğiniz bir kahvaltıya dönüştürecektir. Patates kızartması. Teknik olarak patates kızartması bir sebze olsa da, pişirme şekli ve içeriğindeki yüksek nişasta oranı nedeniyle, kan şekerinde kaosa neden olabilir. Uzmanlar patates kızartmasının glisemik indeksi değerinin seksen ikiye kadar çıkarak, vücudun yiyecekleri çok hızlı emmeye ve kan şekeri seviyelerinin fırlamaya neden olabileceğini belirtiyor. Uzmanlar, bir fincan patatesin, kan şekeri üzerinde bir kutu gazlı içecek içmekle eşdeğer olduğunu belirtiyor. Ayrıca kaynatıldığında, derin yağda kızartıldığında ve tuzla kaplandığında, hasar kan şekerinizden bel çevresi yağlanmasına ve hatta tansiyon dengesizliğine kadar, büyük çapta sorunlara neden olur. Pek çok insan, C vitamini, potasyum ve lif yönünden zengin olduğu için, tatlı patates tercih ediyor.
Rafine şeker. İçeceklerinize şeker ilave etmeden tüketin. Örneğin, çayınızı şekersiz için ve bunu alışkanlık haline getirin. Hazır içecekler. Hazır meyve suları ve asitli içecekler tüketmeyin. Asitli içeceklerin ve hazır meyve sularının, katkı maddesi ve şeker oranı oldukça yüksektir. Kendi hazırladığınız şeker ilavesi olmayan taze meyve sularını tüketin. Pastane ürünleri olan pasta, kraker, çikolata gibi yüksek şekerli gıdaları tüketmeyin. Fazla olmamak kaydıyla taze meyve tüketin. Meyvelerin içerisinde de şeker olduğunu, fazlasının zararlı olduğunu unutmayın. Kırmızı et. Fazla miktarda tüketilen kırmızı et, içerdiği yağ oranıyla vücuttaki şeker miktarını yükseltir. Kırmızı eti dengeli ve porsiyon şeklinde tüketin. Tavuk, hindi, balık gibi daha az yağ içeren et gruplarını da tüketebilirsiniz. Süt. Tam yağlı süt içerdiği yüksek yağ oranıyla, kan şekerini oldukça artırır. Yarım yağlı sütleri tercih edin. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.